Merhaba arkadaşlar, bu bir eğitim videosudur. Evimde elektrikli ankastre ocağım var. Bir gözü yakıyoruz, yanıyor ama bir anda sönüyor. Bunun arızasını göstereceğim şimdi size. Şu an yakıyoruz. Yandı. Bıraktım, sönüyor hemen. Mesela gene çevirelim, yakalım. Bırakıyorum, sönüyor. Şimdi bunun arızasını göstereceğim. Neden yapıyor. Şunu alayım. Isınmış bayağı. Şurada termokupul var. Şu parça. Bu parçayı ben gevşetiyorum. Şurada somunu var. Buradan söküyorsunuz. Bu şekilde. Alet edevatı olan bunu söküp yapabilir yani. Basit bir şey. Şöyle bu termokupul şöyle kablolu geliyor. Buradaki valfe geliyor. Burada gaz valfi var şu dipte. Buradan çıkarttım. Bu şekilde soketli. Ben bundan aldım bir tane. Yenisini. Şurada elimde var bir tane. Onu takacağım şimdi. Buraya. Somunu sıkıyoruz. Şu şekilde. Bir pense yardımıyla sıkayım onu. Nerede pensem? Burada. Pense yardımıyla sıkıyoruz şurayı. Sıkıldı. Ucumuzu buraya takıyoruz valfi. Gaz valfi var dibinde. Buraya taktık. Bu şekilde. Şu an termokupulumuzu değiştirdik. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Eğer bu termokupulu değiştirdiğiniz zaman gene aynı şey yapıyor, sönüyorsa eğer şayet şurada şu somunu söküyorsunuz. Bunun içinde valf var. O valf de bozulmuş olabiliyor. Şimdi deneme yapıyoruz. Bakalım. Yandı. Bıraktık. Şu an yandı. Termokupul çalışıyor. Demek ki valf de çalışıyor. Şu valfte sıkıntı yok. Yani bu kadar arkadaşlar.
Ha. Temin tutmayan ocağımız yanmıyordu, geri bırakıyordu. Şu an termokupl çalışıyor. Oradaki valfi de çektiriyor, gazı veriyor şu an. Eğer gaz kendi kendine söndüğü an bu valf gazı kesiyor. Yani valf emniyetli bu ocaklar. Bakın problem kesildi. Bu kadar. Bu şekilde. Bir de şeyi göstermek istiyorum. Şunun içindeki valfi göstermek istiyorum. Bunu söktüğünüz zaman onun içinde şöyle küçücük bir valf var. Bu valfi de göstereyim size nasıl bir şey olduğunu. Onu da almıştım. Elimde var. Ne olur ne olmaz diye. Şu şekilde, bir dakika. Bu şekilde valf. Böyle bir somunu var. Bu şekilde. İçi de böyle. Buraya elektrik valf kablosu giriyor. Bu şey de ucundaki conta da vanayı açıp kapatıyor. İleri geri yapıyor bu yay. Şöyle. Bu şekilde çalışıyor içinde. Yani bu kadar basit yani. Ocağımızın sıkıntısı, arızası. Herkes evinde yapabilir. Alet edevatı varsa. Üst camı sökülüyor. Ondan sonra termokupulu değiştiriyoruz. Başka bir şey yok. Gene deneyelim son defa. Bakın problem kesildi. Videomu beğenmeyi unutmayın sakın. Videomu beğenin. İyi günler dilerim.